Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle çok beklediğiniz taktik videomuzu hazırladım. Bu videodaki anlar hemen hemen her maçınızda başınıza geliyor olabilir. Bu taktikleri yaparak rakibi nasıl susturacağınızı görmek ister misiniz? O zaman videonun sonuna kadar izleyin ve bunları klasik maçta yapın. Söz mü? Ha bu arada hoşunuza giderse like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hadi başlayalım. Rakip iki kişi ise birini baydıktan sonra diğerini çerez gibi alabilirsin. Baydığın arkadaşını yumrukluyor gibi yapın. Daha sonra kucağınıza çerez gibi nasıl düşüyor? Bunu kesin uygulayın. Yani şimdi klasik maçta görelim. Bakın bu karşı evde iki tane adam var. Arkadaşını bitirmiyorum. Diğerinin kucağına atlamasını bekliyorum. Eğer ilk adamı bitirirsem gelmez ve duvar arkasına geçer ve oradan çıkmaz. Bizim gelmemizi bekler. Bu nedenle ilk adamı yumrukluyor gibi yapıp daha sonra kucağımıza böyle düşmesini bekliyoruz. Yani ilk adımı baydıktan sonra direkt yumrukluyor gibi yaparsan arkadaşına der ki o beni yumrukluyor yumrukluyor çabuk gel çabuk der ve böyle kucağına düşer. Ama arkadaş da der ki ya senin yüzünden öldüm, niye böyle acele ettiriyorsun? <laughs> Dostlarım evdeyseniz ve sıkıştıysanız rakip sizi kovalıyorsa pencereden çıkın ve onu tuzağa çekin. Pencereden çıktıktan sonra peşinizden gelecek ama o pencereden çıktığında size ateş edemeyecek. Şimdi nasıl mı bakalım. Eğer böyle odanın içindeyseniz ve silahınız güçlüyse odada durmak yerine dışarı çıkın. Bakın nasıl geliyor arkamdan. Bekle şimdi. Pencereden çıktı, bas mermiyi. Elinde silah yoktu. Şimdi arkadaşı geldi. O da mermiyi görmeden öldü. Bu şekilde lobiye gönderebilirsin. Silahımız güçsüz olanı gördük. Şimdi silahımız güçlüyse ne yapacağız? Direkt odanın içindeysek BŞN'yi alıp gelmelerini bekleyeceğiz. Geldiklerinde bas mermiyi. Neden mi 3. şahıs beklemiyoruz? Çünkü görüş açımız azalıyor ve adamları rahat göremeyiz. BŞN'de affetmeyiz. Yani görelim. Burada yapman gereken tek şey sadece sakin ol ve BŞN'yi al ve gelmelerini bekle. Yani bas mermiyi. Bir mermi bile sıkamadılar gördüğünüz gibi dostlarım. Ben size güçlü silahlısını, güçsüz silahlısını, taktiklerin her türlüsünü yapıyorum. Sizden de bir like bekliyorum dostlarım. Emek var, emek var, emek var. Şimdi yeni videoya geçelim. Bu hemen hemen herkesin başına gelmiştir. Rakip merdivenden rushlıyorsa ne yapacağınız diyorsanız da zıpla, BŞN'yi al ve kafasına bin. Biliyorsunuz ki 3. şahsı alırsak görüş açımız azaldığı için adamı rahat göremeyiz. Ama biz böyle hıp hızlı bir şekilde kafasına binersek adam bize eğimini, namlusunu tutturamaz dostlarım. Şimdi nasıl mı görelim. Bakın aşağıdan adam geliyor. Direkt zıplayıp BŞN'yi alıp kafasına binmeye çalışıyorum ama gelmedi. Şimdi tekrardan olana kadar gelecek o. Bunda da gelmedi ama bunda geliyor. Bakın namluyu size doğrultamadı bile, kafasına bindiniz.
Dostlarım, arabadasınız ve rakip size sıkıyorsa direkt kaçmak yerine arabayı cover yapın ve gelmelerini bekleyin. Onlar sizi tek kişi güçsüz sanacaklar ama beklenmedik sürprizle karşılanacaklar. Şimdi nasıl mı bakalım. Yolda giderken durduk yere sataşıyorlar. Ben kaçmak yerine evin onların görmeyeceği kuytu köşeye çekiyorum. Arabayı kendime duvar olarak kullanıyorum ve onların gelmesini bekliyorum. Bu şekilde mermiye kafa atıyorlar. O adam şokta olduğu için arkadaşına yerimi bile söylemesine fırsat vermeden onu da alıyoruz. Yani kaçma, arabayı cover yap, gelmelerini bekle. Bu şekilde. Tek kişiyseniz ve bir takım üstünüze rushlıyorsa ne yapacağım diyorsanız da şimdi görelim. Bakın bir takım üstümüze geliyor. Benzin bidonuna 3 mermi attıktan sonra sadece gelmelerini bekliyorum. Geldikten sonra ilk olarak benzin bidonunu patlatacağız. Bir düştü. 2 düştü. Aşağıda 3 düştü. Arkada o da düştü. Bu kadar kolay dostlarım, bu kadar kolay. Bu yapacağım taktiği hemen hemen herkes yiyor dostlarım. Şimdi tekli silah buldum ve taramalı silah bulduktan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? İlk başta adamlar geliyor ya, direkt tekli silahla tıt tıt yapıyoruz. Daha sonra gelmelerini bekliyoruz. Bak tekli silah var, koş koş diyor. Şimdi basıyor, ne oldu? Sustu. Şimdi diğeri de geliyor. Bu da mermiye kafa attı. Onun da canı bir kaldı, benim de canım bir kaldı. Şimdi tekli silahla basma zamanı bu şekilde. Sonra arkadaşı geliyor bunları kurtarmaya. Canım bir, çık gir çık gir yaparaktan bir mermi bile yemeden adamdan kurtulabilirsin. Bizi tekli silahımız var sandı, o yüzden yürek yedi, direkt kucağımıza düştü. Yani her zaman tekli silahları, güçsüz silahları öncelikle kullanın. Yani biz demek istiyoruz ki adama bak benim tekli silahım var, seni vuramam, güçsüzüm demek istiyoruz ama asıl silahı o zaman çıkartıyoruz. Bunu her zaman yiyorlar. Bir takım üzerinize arabayla rushlıyorsa yapmanız gereken şey ilk cover'a geçmek olacak. Çünkü ikinci cover'a, üçüncü cover'a geçeyim dersen çok mermi yersin, belki arabayı patlatırlar. İlk cover'a geçersen bir şansın olabilir dostlarım. Ama ilk önce şoförü baymaya çalışın. Çünkü şoförü baydığınızda her şey biter. Çünkü onlar kucağınıza düşer. Şu an bir takım geliyor. Peşimizdeler. Ne yapacağız? İlk cover'a geçeceğiz. Gördüğünüz gibi mavi yeri gözüme kestirdim ve cover'ıma geçtim. Şoförü düşürmem lazım. Şoförü düşürdüm ve kucağımıza düştüler. Şimdi hepsini bitirme zamanı. Bu şok geçirdi. O arabadan bile inemedi. Bu şekilde. Buraya kadar izleyen kardeşim beğeni atmayı unutmaz diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Arkamdan adamlar geliyor. Açık alanda kaldım. Ne yapacağım diyorsanız bir ses bile işinizi çözebilir. Şimdi bakın herkes bize sıkıyor. Uygun pozisyonu yakalamamız lazım. Karşımızda da adam var. Ne yapacağız? Şimdi en uygun pozisyona geçeceğiz. Geçtik. Adamı bayarsak sıkıntı yok. Bayamazsak sıkıntı. Çünkü açıkta kalacağız. Aynen bayamadık. Direkt sisi ortaya atıyoruz. Çünkü gidene kadar arkamızdan vururlar. Sis açıldı. Onlar kör oldu ve ben yerime geçtim. Şimdi intikam alma zamanı.
Böyle durumlarda sis atıp kaçabilirsiniz dostlarım. Ama sisiniz yoksa biraz işiniz zor. Direkt dönün sıkın. Çünkü başka çareniz yok. Açıkta kaldıysanız belki birkaçını düşürebilirsiniz. Bakın adam burada duvar arkası bekliyor. Sisleri kullanarak gitmem lazım. Ama açıktan gidersem biraz sıkıntı olabilir. O yüzden sisin sağ tarafından gidiyorum. Sisin içinden değil, sağ tarafından ve kafasına biniyorum. Adam hala orada durursa sıkıntı zaten. Dostlarım böyle durumlarla her zaman karşı karşıya geliyorsunuz, yapmıyorsunuz biliyorum. İzliyorum size ha. Biraz da klasik maçtaki sahnelerle karşınızdayım. Dostlarım son olarak kontrol ve hassasiyet kodlarımı paylaşacağım. Bu kontrol kodum süresi geçmeden kullanın, süresi geçerse yine aşağıda paylaşırım dostlarım. Bu da hassasiyet ayarlarım. Video hoşunuza umarım gitmiştir. Gerçekten diyorum, çok emek vererek yapıyorum bu videoları. Hele taktik videoları bir hafta bile sürebiliyor benim için. Dostlarım bu da hassasiyet kodum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.